Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, size bir polyester çalışması göstereceğim. Hazır olan bir kalıp üzerinden tekrar kalıp alma olayını göstereceğim. Bu olayda e, neler kullanmanız gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini, ne kadar oranlarla çalışmanız gerektiğini anlatacağım sizlere. E, elimizdeki malzeme şu şekilde e, uçuş yaptığımız Microlight'ın çamurluğu. Bu çamurluğun üzerinden bir tane daha kalıp alacağız. Yani aynısından yapmak için bir tane daha dış kalıbını alacağız bunun. Bunun için e, ihtiyacımız olan malzemeler şöyle bir malzeme. Polivax neye yazan malzeme. Bu cila gibi kullanıyorsunuz. Malzemenin üzerine sürüyorsunuz. on beş dakika kadar bekledikten sonra tekrardan duruluyorsunuz. Bunu e, pamukla yapabilirsiniz veya polarla yapabilirsiniz. Ben polarla yapıyorum. Bu işlemi dört beş kez arka arkaya tekrarlıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Bir katını daha yapacağım. Yani son kat olacak. Çünkü e, bu Polivax N dediğimiz malzeme ile bu P V A dediğimiz malzeme ikisi birbirine reaksiyona giriyor. Yani bu Polivax e, Eco P V A dediğimiz silikon tek başına bir işe yaramıyor. Daha önceki denemelerimden biliyorum bunu. E, şimdi bunların uygulamasını yapacağım. Bu ikisinden sonra da e, onun üzerine jelkot, jelkotun üzerine polyester ve polyesterin oranlarını anlatacağım sizlere. Şimdi bu işlemimizi tamamladık. Ee, Bunun üzerindeki malzemenin tamamen kurumasını bekleyeceğiz. Bu da yaklaşık kırk beş dakika kadar sürüyor. Kuruduktan sonra elinize falan yapışmıyor bu arada. Bu olaya dikkat edin. Tam kurumadan tekrar bunun üzerine işlem yapmayın. Bunu ısı tabancasıyla biraz ısıtarak biraz daha kurumasını kolaylaştıracağım ben, çabuklaştıracağım. Şu an ürünümüzün silikon uygulaması tamamen kurudu. Şöyle göstereyim. Elinizi vurduğunuz zaman elinize gelmeyecek. Yani ıslak, nemli bir yer olmayacak. Şöyle. Şu anda bunun her yeri kurudu. Ee, şimdi jelkot dediğimiz bir olay var. Jelkot işlemini yapacağım. Şöyle. Verpoy marka şeffaf jelkot. Ee, bir kilo iki üç saat içinde kurur diyor ama biz bunun e, kuruma olayını da yine aynı şekilde e, ısıtıcıyla çözeceğiz.
Bunun içine kullanabileceğimiz malzeme yüzde üç oranında kullanacağız. Yani bir kiloya yüz grama üç gram kullanacağız bu malzemeden. Sertleştiricisi yanında geliyor. Jel kotu bu şekilde. Burada hassas terazimiz var. Şimdi ben buna yüz, yüz gram kadar polyester koyacağım. Polyester dediğimiz malzeme jel kot bu arada. yüz gram yeterli gelecektir çünkü. yüz grama bu sertleştiricisinden üç gram ekleyeceğiz. Bu malzemeyi e, iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra fırçayla çok bastırmadan, silikona, alttaki silikona zarar vermeden e, buraya uygulayacağız tekrardan. Malzememizin üzerine uyguluyoruz. Şimdi jel kot uygulaması dediğimiz olay e, hepsi bu kadar. Şimdi burada dalgalı gözüküyor olabilir. Ama e, bunun alt tarafından alacağımız için malzemeyi kusursuz bir alan olacak. Diğer tarafında dümdüz bir yer olacak. Bunun da yine e, kuruması için birkaç saat beklememiz gerekiyor normalde ama ben bu işlemi de hızlandıracağım. E, muhtemelen şöyle bir yarım saate kadar kuruyacak. Yani bu ortam sıcaklığıyla alakalı bir durum. Onu yaptıktan sonra polyester uygulamasına geçeceğiz. Yani bunun üstüne e, iki kat tül, e, daha sonra iki kat da cam elyafı uygulayacağız. Onun da e, oranlarını falan göstereceğim tekrar.
Ee, jel kot uygulamasını tamamladım şu anda. Ee, şöyle bir şey size göstermek istiyorum. Jel kotumuz üzerinde kurumak üzere veya kuruyacak. Yani parmağınızı bastığınız zaman elinize yapışkanlık hissi gelecek ama elinize yapışmayacak kıvamda olması lazım bunun. Şimdi polyesteri karıştıracağız. Polyesterin oranını söylüyorum. Bu herkesin merak ettiği çok da sıkıntılı bir durum. Şimdi iki yüz gram polyesterimiz bardağın içine koyduk. Bunu iki yüz gram iki yüz gram olarak hazırlayacağım. Ee, kobalt dediğimiz bu malzemeden yüzde altı, yani iki yüz grama on iki gram kobalt koyacağız. Ve bu diğer hızlandırıcı dediğimiz malzemeden bir damla dahi bunun içine karıştırırsanız bu donar iki yüz grama. Bir damladan fazla karıştırırsanız işlem süreniz çok kısalır, e, donar, işlem yapamazsınız. Şimdi e, kalıbı çıkartacağımız zaman bunun için önce bunun üzerine bir kat polyester atacağız. Bir kat polyester attıktan sonra daha önceden kesmiş olduğumuz tül ince elyaflarımız var. Şu şekilde tül elyaf. E, iki kat veya biraz daha fazla bunun üzerine bundan atacağım. Sonucunu da hep beraber göreceğiz. E, malzeme ikinci kat malzememiz oldu buraya. E, şuraya bir kat daha attığımız zaman işlemimiz bitiyor. Yani sürekli burada yapmamız gereken hareket bu fırçayı içindeki hava kabarcıklarını dışarıya çıkmasını sağlamak. Bu şekilde vuruyoruz. Yani kalabilir. İçinde hava kabarcığı şurada kaldığı belli. Ama böyle vurarak ne kadar çıkarabilirsek o kadarını alıyoruz. Sonrasında bir gün kurumaya bekledikten sonra kalıbımızı içinden çıkaracağız. Kesebiliriz bence. Evet arkadaşlar, kalıbımızı çıkarttık içinden. Size şu anki durumunu göstermek istiyorum. Şöyle Kalıbımız. Şu da iç kısmı. Şöyle ufak tefek hataları olabilir. Şunlar içinde kalan havalar. Şu an için bir sorun olarak gözükmüyor ama içine tekrardan polyester döküp çıkaracağımız zaman sorun olursa orasını e, kestiremiyorum. Buradan aldığımız bu polyesterden döktüğümüz ürünlerden aldığımız ürün bu. Umarım bilgiler faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.